Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 17 Nisan Pazar İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da 10 koşulu bir programımız var sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle, tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Tabii ki videolarıma geçmeden önce videomun hemen altında bulunan bir beğen butonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yaparak da destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese bol şanslar. Evet, geçen İstanbul 9 koşu bir programımız vardı. 9'da 9 yaptık sevgili dostlar. Güzel ikramiyeler aldık. 5'ler, 4'ler, 6'lar hepsini içeri aldık sevgili dostlar. İkililerimiz de oldu. İnşallah bu sefer 10 koşumuz var. 10'da 10 yapma hedefledik. Bakalım inşallah yanılmayacağımız bir program geçiririz. Tekrardan herkese bol şanslar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14.45'i gösterdiğinde şartlı bir koşuyla start verilecek birinci altılı ganyanımız 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. 11 safkanımız yer alıyor. Evet, birinci koşu gerçekten yani zor koşuyla bir başlangıç yapacağız altılı ganyanımızın ilk ayağına. Evet, benim burada ilk tercihim 1 nolu Altuğ Bey olacak Vedat Abiş'te. İkinci atım 7 nolu safkanımız Ahmet Çelik'le. Kendi safkanları sevgili dostlar bir Kanako orijini, tam çim orijininden geliyor. Mutlaka değerlendireceğiz. 8 nolu safkanımız bir Luxor temsilcisi, o da çimde çok iyi koşar, iyi bir orijine sahip Halis Karataş'la. Sonra 10 nolu safkanımız Şümen Mustafa Çiçek'le. Yani bu söylediğim safkanlar sürpriz hanesinde yer alacak ama çalışmalarım çok çok muntazam. Eğer koşuya yansıttıkları takdirde, bir aksilik yaşamadığı takdirde birincilikle tanışacaklar. Öyle umut ediyorum. Sürprizle başlayabiliriz. Sonradan 2 nolu safkanımız Hişman'la, 3 nolu safkanımız Gökhan Kocakaya tercihinle ve de 4 nolu safkanımız Görkem Özçelik'le şanslı olacak diğer safkanlar diye gözlemledim. Sıralamam 1, 7, 8, 10, 2, 3 ve 4 nolu safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuza geçelim. İkinci koşumuzda birinci beşlik ayınımız burada start alacak. Şartlı 4 bir mücadele. 4 yaş Arapların 2100 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 9 safkanımız yer alıyor. 1 nolu safkanımızda 9 nolu Sarnıçkaya ekür olarak start alacaklar. Evet, benim burada 4 safkan kuponumda şans vereceğim. Onlar kimler? 1 nolu Dop B diyeceğim Mehmet Kaya'yla. Yani etkili bir koşu gelmesini bekliyorum.
İyi bir grupta start alıyor. 9 nolu safkanımız Sarnıç Kaya'yla da ekürü. 2 nolu Avşar Gökhan Kocakaya'yla. Sonradan 3 nolu Alev Kıran Özcan Yıldırım'la mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 4 nolu Er Sarraf diyeceğim ben Görkem Özçelik'te. Çünkü bu mesafede çok çok iyi koşan bu 4 safkanı ayırmadan kuponumuza şans vereceğiz. Sıralamamız 1, 2, 3 ve 4 nolu safkanlar olacak. Evet, 3. koşumuz 1. dörtlü ganyanımız da burada start olacak. 7 safkanımız yer alıyor. Şartlı 3 dişilere mahsus bir koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten yani iyi bir koşu. İyi safkanların bir arada olduğu bir koşu. Üst üste kazanmasını bilen safkanlarımız İstanbul'da 2000'i üst üste hem Maiden'e veda etti hem de handikap 15'i kazandı. Ama benim burada banko adayım olacak. O da son yaptığı koşusunda pistten ikincilik ayrıldı kısa vadeli 2000'de. Ondan önce İstanbul'da hem şartlı 3 hem de o da Maiden'e de veda ederken etkili bir koşu çıkartmıştı. Ben Halis Karataş'ta 3. birinciliğine çok yakın diyorum. 5 nolu safkanımız benim banko adayımdır. Arkasına ikili deneyecek arkadaşlar için 2 nolu Anadolu Prensesi Vedat Abiş'le ve de Altınoğlu Zeytin Gözüme dikkat diyeceğim. Gökhan Kocakaya'yla yaptığı son koşusunu Gökhan'la etkili bir koşu çıkartıp kazanmasını bildi. Maiden'e de veda etti. 6'yı da göz ardı etmeyelim. İkincilik şansına sahip olduğunu düşünüyorum. 5 bankom arkası 2 ve 6 nolu safkanlara bağlayıp bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşu 7 plasa ve 1. üçlük aynımızda burada start alıyor. Şartlı birim bir diğer aya 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadele verecek. 12 safkanımız yer alıyor. 3 nolu ve de 9 nolu safkanlar ekür olarak start alacaklar. Evet, benim burada ilgimi çeken ve çalışmalarına gerçekten koşuyu yansıttığı takdirde ben kazanacaklarını düşünüyorum. 3 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Onlar kimler? 1 nolu Anadolu Hanı diyeceğim Ahmet Çelik'le. 6 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla ve de 9 nolu safkanımız Tolga Yıldız'la etkili koşmasını beklediğim ekür avantajı da elinde bulunan 9'da göz ardı etmeyeceğim. Sıralama 1-6 ve 9 nolu safkanlar olacak. Bu 3 safkanı ayırmadan kuponumuza şans verelim. Evet, 5. koşumuz ikinci altılı ganyanımızda burada start alacak. Handikap 15.
4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 10 safkanımız yer alıyor. Evet, gruba şöyle bakıldığı zaman Nevzat Avcı'yla bir nolu Kerem Şah'tan çok iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. İyi bir çıkış yaptığı takdirde kazanma bende çok çok yakın. Yarın sürpriz hanesine çıkacağını düşündüğüm Kerem Şah'tan etkili bir koşu bekleyeceğim. İlk tercihim. İkinci atım 4 nolu Miran Alp diyeceğiz. Hişman Çizik'le o da yaptığı son koşusunu 2000 handikap 14'ü kazanarak kendine gelen bir safkanımız. İyi koşu çıkartacaktır Hişman'la. 4'e es geçmeyeceğiz. Sonra 5 nolu Muhsin Vedat Abiş'le yaptığı son koşu handikap 15, o da yine handikap 15 koşacak. Etkili bir koşu gelecektir. Vedat Abiş tercihine değerlendireceğiz ve de 3 nolu Barutan diyeceğiz. Ayhan Kurşun'la etkili koşmasını beklediğim 4. ve son şanslı safkanım olacak. Sıralamam 1, 4, 5 ve 3 nolu safkanlar benim bu koşuda önceliğim olacak. Evet, 6. koşumuza geçelim. İkinci beşli ganyanımızda burada start alıyor. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Kısa vade 9 Sadık Eli Yeşil koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız yer alıyor. 5 ile 9 10 safkanlar ekürü olarak start alacaklar. Evet, gene ben ikili bitireceklerini düşündüğüm iki safkan ben yeterli olduğunu düşünüyorum bu koşu için önereceğim. Yaptığı son koşusunda açık 3'te 1800'ü kazanma başarısı gösteren Aktion Özcan Yıldırım'la ben ikinci birinciliğine yakın gibi görüyorum. Ve de aynı koşuda arkasını bir ikincilik çıkartan o da 13 nolu Zalabey sevgili dostlar. Ahmet Çelik'le start alacak. Ben 1 ve 13'ün arasında gidip geldim sevgili dostlar. Bu iki safkanı ayırmadan kuponda şans vereceğim. Bu iki safkandan biri koşuyu kazanacak ama hangisi olacak inşallah yazdığımız safkanlardan biri kazanır. 1 ve 13 nolu safkanlar benim önceliğimdir. Hatta ikili de deneyeceğim. Bunu da sizlere önerebilirim sevgili dostlar. Evet, 7. koşu açık 3 Ali Doğan ünlü koşusu olacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. 7. koşu. Evet, burada da ben iki safkan yeterli gördüm. Yaptığı Alihan son koşusunda zaten önermiştik sevgili dostlar. Sonra 161 günlük bir araya girdi. O da açık 3'te en son koşusu 1400'deydi. Halis Karataş'ta iyi bir uyum yakaladılar. 9'da 5 yaparak yine koşunun en şanslı ismi olarak düşünüyorum. Buna da en ciddi rakip o da Hişman'la, o da bir uyum içerisinde 5'te 3 yaptılar.
Luminari sevgili dostlar, 6 nolu safkanımızda ayırmayarak kuponumuzda şans vereceğiz. Bir Alihan ve de 6 nolu Luminari, bu iki safkanın müthiş kapışması sonlarda nefesleri keser diyorum. 1 ve 6 benim önceliğimdir bu koşuda. Evet, 8. koşumuza geçelim. 8. koşumuz kısa vade 8 Şükrü Dinçer koşusu olacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetik kumda mücadele verecek 7 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Gerçekten burada hangi safkanı çıkartırsanız onun geleceği gibi görünüyor. Tabii ki Sarhap sevgili dostlar. Yani çok ön plana çıkacaktır yarın. 176 günlük bir dinlenme sürecine girdi. Bakıldığı zaman Kurtiniadis gibi gerçekten çok çok etkili bir orijine sahip. Çalışmaları da muntazam. Ahmet Çelik'le söz sahibi olacaktır ama ben rakip hanesinde biraz fazla ata yöneleceğim. Ben kendi kuponumda bunları da değerlendireceğim. 4 nolu safkanımız Görkem Özçelik'le, 5 nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la, 6, 7 ve 1 nolu safkanları ben bu koşu için ayırmayarak kuponumda şans vereceğim. Bir tek 2 nolu Klaus, onu dışarıda bıraktım. Yani çim olmuş olsaydı farklı değerlendirecektim ben bu safkanı. Bir de 618 günlük bir ara var. Yani pek başarılı olacağını düşünmüyorum. Kalkar gelir. Tabii ki onu bilemeyiz. Bir tane safkanı dışarıda bıraktık. O da gider başımızı ağrıtmasın diye. Yani 2'yi de değerlendirebiliriz. Yani kapatabiliriz. Gerçekten kapamalık bir koşu sevgili dostlar. Zor bir koşu. Benim tercihim 3, 4, 5, 6, 7, 1 ve de 2 ile değerlendireceğiz. 10. atı yazdık. 2 ile dışarıda bırakmayalım. Bir sürpriz şansına sahip olduğunu düşünüyorum. Evet, 9. koşumuz şartlı bir diğer ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çimde mücadele verecek 12 safkanımız yer alıyor. 5 ile 12 nolu safkanlar ekür olarak start alıyor. Evet, burada da ilgimizi çeken 6 tane safkan var sevgili dostlar. Onlar sırayla şöyle: 1 nolu Anadolu Efes'i Vedat Abiş'le, 7 nolu safkanımız Hişman Çizik'le, 6 nolu safkanımız Ekürler Gökhan Kocakaya'yla, 5 nolu pardon 6 dedim, Ekür dediğime bakmayın sevgili dostlar. Mehmet Kaya ile 6 nolu safkanımız, sonra 5 nolu safkanımız Gökhan Kocakaya ile Ekürler, sonradan 11 nolu safkanımız Halis Karataş'la ve de 4 nolu safkanımız da Özcan Yıldırım'la şanslı olacağını düşündüğüm safkanlar. Sıralamamız 1, 7, 6, 5, 11 ve 4 nolu safkanlar olacak. Evet, 10. koşumuza geçelim. 10. koşumuzda ikinci altılı ganyanımızın son ayağı olacak. Handikap 14, 4 ve yukarı 4 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 15 safkanımız yer alıyor. Evet, ben burada sürpriz bir isim önereceğim. Geçen koşusunda da zaten önerdim. Banko olarak sizlere önerdim. Beni de yanıltmayarak 5 küsür ganyanla koşuyu kazanmasını bildi. O da kim? 11 nolu Meridyen sevgili dostlar. Hatırlayanlar hatırlarlar. Yani 39 günlük bir arası var. Hatta bana demişlerdi Meridyen abi çok iyi bir safkan buldun, seni tebrik ederim diye yorumda yazan arkadaşlar oldu. Şimdi mesafe 100 metrede kısalsa önemli değil. Ben Mehmet Kaya'yla Meridyen'in sonlarda çok çok etkili gelip bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım olacak. Yine benim önde tuttuğum safkan 11 nolu Meridyen benim bankomdur. İkinci altılı ganyanımızın son ayağında yer vereceğim safkan. Evet, tabii ki buna rakipleri var mı? Var. 7 nolu safkanımız 6 ve 4 nolu safkanın da arkasında bir ikincilik şansına sahip olduğunu düşünüyorum. Meridyen'in arkasına 7, 6 ve 4 nolu safkanları bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Ben deneyeceğim sevgili dostlar. Önereceğim ikili de burada olacak. Evet, İstanbul programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçiririz. Tüm yarış severler herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar. Şansınız daima yanınızda olsun.